Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle sınava hazırlık amacıyla 9. sınıf benzerlik konusunu tekrar edeceğiz. Örnekler üzerinden. Birinci örneğimize baktığımızda bütün uzunluklar zaten şekil üzerinde verilmiş arkadaşlar. X'in kaç santimetre olduğunu sormuş. Hemen şuna bakacağız. Bakın ABE üçgeninde 90 var. CBD üçgeninde yine 90 var. Hemen açıları isimlendiriyoruz arkadaşlar. A açısına nokta dersek, B açısına da çizgi dersek nokta artı çizgi kaç derece olur? 90 derece olur arkadaşlar. CBD üçgenine baktığımızda çizgi var, 90 var. Buraya da ne kalacaktır? Nokta kalacaktır. Hemen şunu söyleyebiliriz. ABE üçgeni ile CBD üçgenleri birbirlerine benzerdir arkadaşlar. Hemen benzerliğimizi kuralım. ABE üçgeninde noktanın karşısında ne var arkadaşlar? 4 var. 4 bölü CBD üçgeninde noktanın karşısında ne var arkadaşlar? 8 var. 4 bölü 8 eşittir diyor. ABE üçgeninde 90'ın karşısında ne var? 2 artı 8'den 10 var. CBD üçgeninde 90'ın karşısında ne var arkadaşlar? X artı 4 var. Sadeleştirmeleri yapalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. X artı 4 eşittir 20. X'imiz buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? 16 çıkacaktır. Evet, devam edelim diğer örneğimizle. Bakın şekil üzerinde hepsi zaten gözüküyor. X'in kaç birim olduğunu sormuş. Bakın birer açıları ortak bu iki üçgenin. Hemen A açısına ne diyelim arkadaşlar? Çizgi diyelim. Nokta, çizgi, iki çizgi. Hemen EBC üçgenine baktığımızda nokta, iki çizgi. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Tek çizgi kaldı. Şimdi bu iki üçgen arasında benzerlik kuracağız arkadaşlar. Hemen şunu söyleyebiliriz. BEC üçgeni ile ADC benzerdir arkadaşlar. BEC ile ADC üçgenleri birbirlerine benzerdir. Hemen benzerliğimizi kurarsak arkadaşlar. Şu üçgende bakın BEC üçgenine bakalım öncelikle. Çizginin karşısında ne var? 4 var. 4 bölü diğer ADC üçgeninde çizginin karşısında ne var arkadaşlar? 5 var. Peki BEC üçgeninde noktanın karşısında ne var arkadaşlar? X artı 5 var. ADC üçgeninde noktanın karşısında ne var arkadaşlar? 7 var. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 28 eşittir 5x artı 25. At karşıya 3 eşittir 5x. X'imiz buradan 3 bölü 5 çıkar arkadaşlar. Evet, gelelim diğer örneğimize. Burada da yine bakın şu açı B açısı ortak değil mi arkadaşlar? Çizgi, iki çizgi, şuraya da nokta diyorum. Hemen diğer ACB üçgenine baktığımızda çizgi, iki çizgi, buraya da nokta kalıyor arkadaşlar. Öyleyse hangi üçgenler benzer arkadaşlar? Şu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar bu iki üçgenin benzerliğini. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen oranlama yapıyoruz arkadaşlar. Önce ABC üçgenine bakalım. Şu ABC üçgeni noktanın karşısında ne var arkadaşlar? X artı 2 var. DBF üçgeninde noktanın karşısında ne var arkadaşlar? 4 var. Peki ABC üçgeninde çizginin karşısında ne var arkadaşlar? 3 var. DBF üçgeninde çizginin karşısında ne var arkadaşlar? 2 var. Hemen burada içler dışlar çarpımı yapalım. Bakın burada sadeleştirme var. Hemen yaptım sadeleştirmeyi. X artı 2 eşittir 6. At karşı x'imiz buradan kaç çıktı arkadaşlar? 4 çıktı.
Gelelim diğer örneğimize. Bakın yine şekil üzerinde her şey var. X kaç santimetredir diye sormuş. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şuraya nokta dersek burası ne olacak? Çizgi olacak. Nokta artı çizgi 90 derece. Bakın A açısının tamamı 90 derece. Bu parçamız çizgi ise diğer parçamız ne olmak zorunda? Nokta olmak zorunda. ABE üçgenine baktığımızda nokta 90, burası da ne olmak zorunda? Çizgi olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi ABE üçgeni ile ACD üçgeni benzerdir diyebiliriz. Evet, benzerliğimizi şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın 3 vermiş, 5 vermiş, BE uzunluğunu bilmiyorum. Burası 90 derece değil mi? Burada ne var? Özel üçgen var arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeni var. Hemen oranlamaları yapalım. Şimdi ABE üçgeninde noktanın karşısında ne var arkadaşlar? 4 var. Peki ACD üçgeninde noktanın karşısında ne var arkadaşlar? X artı 3 var. Eşittir diyorum. Şimdi neye bakalım? Çizginin karşısına bakalım. ABE üçgeninde çizginin karşısında ne var arkadaşlar? X var. Peki DAC üçgeninde çizginin karşısında ne var arkadaşlar? 10 var. Hemen burada içler dışlar çarpımı yapalım. X çarpı x artı 3 eşittir 40 oldu arkadaşlar. Değer verelim. X'e 5 verirsek 5 artı 3'ten burası 8 yapar. 5 çarpı 8'den 40'ı buluruz. Demek ki x dediğimiz şey neymiş? 5 santimetrelik bir uzunlukmuş arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. Bu tarz videoların devamı için de lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.